Yağmur'un kötü sakatlığı. Acaba Yağmur'un Survivor hayatı bitiyor mu? Yaşadığı o kötü sakatlık. Sevgi Yağmur'un kolunu görünce sinir krizi geçirdi. Çünkü engele girmeden önce Yağmur'la çarpışmıştı. Bakın Yağmur'un o kötü sakatlığından görüntüler. Survivor hayatı bitecek mi? Sevginin son durumu. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk dokunulmazlık oyununda bir sürü sakatlık yaşandı. Bu sakatlıklardan artık çoğu Survivor sever bıkmış durumda. Çünkü alengirli bir şekilde parkur yapacağız diye yarışmacıları gerçekten mahvettiler bu sezon. Daha önceki böyle garip parkurları da görmüşsünüzdür. Yarışmacıların oldukça fazla sakatlandığı. Bu da onlardan birisi. Adem, Batuhan, Volkan hepsi sakatlandı. Fakat en kötüsü ortak engele girerken Yağmur'la çarpışan Sevgi'nin olayı oldu. Yağmur omzu maalesef ki çok kötü geriye doğru döndü. Ve bu yüzden omuzu büyük ihtimalle çıktı. Çünkü Sevgi kolunu gördükten sonra Yağmur'un sinir krizi geçirdi. Ve hatta Sema Yağmur'la ilgilenmek yerine Sevgi'yle ilgilenmek durumunda bile kaldı. Bu yüzden Yağmur'un Survivor hayatının biteceği iddia ediliyor. Fakat Yağmur'un Survivor hayatı kol çıkmasından dolayı bitmeyecektir. Çünkü yaşanan bu olay çok kötü bir durum olsa da bir iki haftalık bir iyileşme süreciyle birlikte Yağmur tekrardan geriye dönecek. Fakat işte burada da şöyle bir sorun var. Kadın elemesi de 3-4 gün sonra olacak. Bu durumla ilgili Acun Medya'nın nasıl bir aksiyon alacağı hala belli değil. Yağmur umarım ki en kısa sürede iyileşir ve tekrar arkadaşlarının yanına döner. Ama ambulansla birlikte hastaneye gitmesi de gerçekten düşündürücü. Umarız Yağmur en kısa sürede geri dönecektir. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sevginin bir suçu var mı? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.